Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Ocak Cuma günü açtım fincanınızı boğalar. Şöyle fincanınızın içini görün. Evet, tek yumruk oluyorsunuz. Büyük bir işbirlikleri çıkartacaksınız ortaya. Sevinciniz ve mutluluğunuz çok büyük olacak. Kendinizi çok mutlu edeceksiniz, çok sevindireceksiniz. Sanki bir masanın başına oturmuşsunuz ya da bir makinenin başına e, bir hızlandırmalı bir şeyler yaşayacaksınız önünüzdeki günlerde. Yarım kalmışlıklardan artık tamamen kurtuluyorsunuz. Yani bir hevesiniz var, işe başlama hevesiniz var ama devamını getiremiyorsunuz. Devamını getiremiyorsunuz çünkü içinizden bir artık keyif yok, hani böyle e, renk yok, bir şey yok. E, anca o keyifsizliği attıktan sonra bir haftaya kadar bazı kararlar vereceksiniz işinizle alakalı. İçinizden gelmiyor artık, yani bir eliniz kolunuz kalkmıyor. Kendinizi toparlayacaksınız, işinize gücünüze bakacaksınız. Size böyle e, batan kelimeleri söyleyen biri var. Sürekli böyle iğneleri batırıyor sanki size. Bazen çok mutlusunuz, bazen ruh haliniz tamamen dip yapıyor. Birini arayacaksınız. Bir bilgi alacaksınız telefonda bir erkekten. Borç yumağının içindesiniz sanki. Borçlardan kurtulacaksınız. Köprü olsa üstünden geçmem dediğiniz bir kişi var. Çok iyiliğini göreceksiniz birilerinin. Çok borçtan çok korkuyorsunuz. İhtiyaçlarınız da var, mecburi ihtiyaçlarınız. Yüzünüz güldükçe gülecek. Ucu ucuna yetiştiriyorsunuz paraları. Size yapılanları, sizin yaptıklarınızı şu an tartıyorsunuz. İki kişinin ağırlığı üstünüze binmiş. Sizin için bir çözüm yolu arayacaklar.
Sanki böyle kulaklarınız çınlıyor gibi. Birileri sizin kulaklarınızı çınlatıyor. İki erkek geçimsizliği var burada. Çok fazla iki erkek geçimsizliği sizi üzen, yoran şeylerden geri çekileceksiniz. Anlayışsız kişilerle uğraşmaktan bıkmışsınız artık. Sırtınızda bir yük çıkmış. Bir başkalarının yükünü de çekiyorsunuz. Bir anda büyük rızk kapılarınız, bereket kapılarınız açılacak. Bir anda şaşıracaksınız. Olan bitene şaşırıyorsunuz sanki. Olan biten çok fazla böyle e, şaşıracağınız şeyler olacak. İki kişinin görüştüğünü duyunca çok şaşıracaksınız. Bunlar görüşmüyor diye biliyorsunuz siz. Görüştüğünü duyunca çok şaşıracaksınız. Yenilmeye hiç niyetiniz yok. Sizi bekleyen bir kişiler de var. Yolda sizi bekleyen kişiler var. Özür dilemeye geliyor genç bir erkek sizden. Bu tarafta da biri sizi mutlu etmek için elinden geleni yapacak. Taksit artık sizi korkutuyor. Ödenmemiş borçlar olduğu için çok zorlanmışsınız ödemelerde. Taksit olayına girmeyeceksiniz gibi gözüküyor. Sanki açığınızı arıyorlar sizin. Açığınızı arayan birileri var. Öyle bir güzel bir talibiniz olacak ki baka baka doyamayacaksınız. Sizi M harfi isminde, soy isminde M harfi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış.
Hatır için e, gideceğiniz dostlarla bir yola var. Bir yola gideceksiniz hatır için. Kendi işiniz için değil de onlar için bir sıkıntısını çözmeye gideceksiniz. Sanki etrafınızda böyle dönecekler, size bir hürmet, hizmet gösterecekler. Bir üç kişilik işi bir kişi yaptığı için yetişemiyor. İşin altında ezilmiş. Sizi farklı bir işlerin içine doğru sokmaya çalışan bir erkek yüzü çıktı. Yani siz kurtulmuşsunuz, kurtuldum diye şükrediyorsunuz. Gene aynı işlerden bahsediyor. O işlerin içine sokmak istiyor ama yanaşmayacaksınız. Yorulan sizsiniz, emek veren sizsiniz. O akıl veren kişiler keyfine bakıyor. Bir şeylere özlem duyuyorsunuz siz. Yani birilerini mi özlüyorsunuz, eski işinizi mi özlüyorsunuz, iş yerinizi, arkadaşlarınızı mı özlüyorsunuz? Bir şeylere bir özleminiz var. Ne zaman maddi olarak dibi görmüşsünüz? Şu an ne maddi ne de manevi destek olan kişiler yok. Yanınızda da çocuk da var, çalışamıyorsunuz da. Bir engel var. Ee, birazcık gerilme olmuş. Bu tarafa baktığım anda da bir erkek yüzü. Ne yaptıysa evdekileri memnun edememiş. Maddi manevi. Maddi manevi ben evdekileri memnun edemiyorum diye düşünüyor. Gecikmeli sizin hep mutluluklarınız gecikmeli. Beklediğiniz anda mutluluklar olmadığı zaman sizde bir gerginlik oluyor. Köklü bir diş çıkmış sanki. Yani ya bir diş çektireceksiniz ya da bir diş mi yaptırıyorsunuz? Bir dişle alakalı bir şeyler yaptıracaksınız. Ama sizin eşiniz tesadüfen bilerek değil de eşinizin ailesi çok durumu çok düzgün olacak. Maddi durumu çok çok iyi olacak. <clears throat> Şansınız, bahtınız iyi olacak. Çarpıyı birilerine atmışsınız sanki görüşmek istemiyorum diye. Bir paylaşım olacak eşinizle alakalı. Mal mülk mü artık, normal bir anlaşma mı? İyi bir anlaşma olacak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.